Şey sorayım abla, Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı.
Vallahi şu an bir şey diyemiyorum.
Kime oy vereceğiz?
Ben diyorum hayırlı olsun diyorum. Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden abla Kılıçdaroğlu?
Kendim 15 yıldır AK Parti'ye verdim, artık vermeyeceğim.
Neden abla?
Çünkü benim oğlum öğretmen, tarih öğretmeni. Mülakat çıkardılar. Mülakatta 70 puan alan atandı. Benim oğlum 79 puan aldı, atanamadı. Çünkü mülakatta torpil istiyor.
Ama bak bu konuşma çok önemli, yayınlayın.
Ben de böyle Cumhurbaşkanı istemiyorum artık. CHP'ye de oy vereceğim. Net açık söylüyorum.
Pişman oldun mu abla bu hükümete verdin?
Çok pişman oldum, evet. Çok pişman oldum. Ekonomi nereye gidiyor ya? Bir tane Türk yok. Bir tane Türk yok. Yani 15 yıl verdim. Hala da AK Parti'ye de üyeliğim devam ediyor. İptal ettim, etmediler. Yani iptal de edeceğim zaten. İstemiyorum artık. Görmek dahil istemiyoruz. Yeter, Türkiye'nin sonunu getirdiler yani nereye kadar?
Peki abla, mültecilere vatandaşlık verildi. Bu mülteciler oy kullanmalı mı vatandaşlık verilen mülteciler?
Kullanmamalı.
Kullanmamalı.
Herkes kendi ülkesinde kullansın. Biz de kendi ülkemizde kullanalım.
Aynen öyle.
Ben Almanya'ya da gittim, Hollanda'ya da gittim. Oranın şartlarını da gördüm. Türkiye'nin şartlarını da gördüm. Maalesef, maalesef çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum çünkü bu Türkiye'nin hali nereye gidiyor bilmiyoruz. Yani.
Neden bu hallerde abla cennet vatan?
Şimdi Türkiye.
Vatanımız cennet ama insanlarımız cennetlik değil artık.
Aynen öyle. Aynen öyle. Oldu, kolay gelsin.
Teşekkür. Adaylığını açıkladı Kemal Kılıçdaroğlu.
Adı hayırlı olsun. Çok sevindik, mutluyuz. Oyumuz Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür ederim. Abla Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladı, Cumhurbaşkanlığı adaylığını.
Veririm oyumu.
Evet abla.
Verin mi? Ya ne yapacağım?
Vereceğim mi abla?
Veririm, niye vermeyeyim? Biraz da oy versin.
Nasıl abla, ekonomi nasıl, geçinebiliyor muyuz?
Berbat abla. Belli değil mi halimiz?
Adaylığını açıkladı abi, Cumhurbaşkanlığı adaylığını. Oy vereceğim mi?
Düşünürüz baba. Düşünürüz, sıkıntı yok.
Aa, Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı.
Açıkladı mı? Ben
Açıkladı abla.
Biz de bekliyorduk ne zaman açıklayacak
niye bilmiyorum?
Öğlen açıkladı abi.
diye.
Aa, öğleyin yoktum, yoldaydım ha. Çok iyi olmuş,
Hayırlı olsun
Nasıl abla?
çok iyi oldu.
memleketimize.
Dünyanın en dürüst adamı. Dünyanın en dürüst adamı, kıymetini bilmiyorlar, o başka. Çalmış mı, çırpmış mı şimdiye kadar, etmiş mi, yok, hiçbir şey yok. Dünyanın en dürüst adamı bana göre. Mütevazı yaşantısıyla güzel bir aile babası, çocukları öyle. Oğlu askerliğini yaptı geldi. Bu millet çok balık hafızalı ama ben hiçbir şey unutmuyorum. Ama şey yani keşke olsa, keşke olsun. Canı gönülden desteklerim. Cumhuriyet Halk Partili olmadığım halde desteklerim. Bakın olmadığım halde ona oy veriyorum ben.
Çünkü şu anda memleket iyi yönetilmiyor.
Kaç dönemdir ona oy veriyorum.
Memlekette mutlaka bir yönetim değişikliği gerekiyor.
Cumhuriyet Halk Partili de değilim üstelik. Sağ partiliyim ben. Ama yine de ona oy veriyorum. Sırf Kemal Kılıçdaroğlu olduğu için. Dürüstlüğüne çok inandığım için. Umarım dilerim o olur. Ülkem şu genç insanlara güzel, rahat bir şekilde kalır.
Gençler gelecek kaygımız var diyor abla.
Bütün gençler, bütün bunları düşünüyorum ben.
Evet var işte. Memleket iyi yönetilmediği için gençlerin kaygısı var.
Benim de torunlarım var çünkü. Sizin için hep düşünüyorum ben. İnşallah ülkemin başına güzel, dürüst biri gelsin. Böyle Bakın dün Marmaris yanıyordu, söndürecek uçağımız yok. 7 uçakla ama Amerika'ya gidiliyor. Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi bu çocuklara? Söndürecek, Ukrayna'dan biz tahıl ithal ediyoruz. Bizim ülkemiz tahıl ambarıydı. Ne olduk? Ukrayna savaştı, bize ekmek verecek. Bekliyoruz koskoca Türkiye Cumhuriyeti. Uçuyoruz değil mi? Büyük devletiz. Öyle caka satmakla büyük devlet olunmuyor çocuğum. İcraat ister. Harturt zarturtla olmuyor büyük adamlık. Ukrayna'dan nasıl beklersin sen tahıl ya? Gelmezse yandık. Aç kalacağız öyle mi?
Tamam da oradan görüyor ayçiçeği yani.
Konya tahıl ambarı değil miydi bu ülkede? Hani nerede? Hollanda bir avuç yer Avrupa'yı tahılını, tarımını şey yapıyor, geliştirmiş. Hani bizde tarım öldü. Enflasyon. Ya yurt dışından geliyorlar. Hangi enflasyon? Orada 7-8. Benim ülkemde %80. Yani çok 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 büyük desteklerim. Çok mutlu oldum. Senden duydum bunu, çok mutlu oldum. Çünkü yoldaydım o saatte. Haber falan izlemiyordum hani. Yoldayım. İzmit'ten geliyorum ben bu arada.
Hemşerimsin abla.
Öyle mi? <laughs> Değirmen'den. Yani dönüyorum şimdi tekrar. Kaçırmayayım şeyimi. Evet, kaçırmayayım. Vallahi çok mutlu oldum. En güzel haberi aldım bugün ben.
Teşekkür ettik abla çok. Kılıçdaroğlu abi bugün Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı.
Hayırlısı olsun. Hiç erişemeyeceği bir yere açıklamış şeyini. Hiçbir zaman kazanamaz.
Neden abi kazanamıyor?
Niye kazansın? Söyledikleri hep yalan, dolan, üçkağıt.
Hangisi yalan abi mesela, bir tane örnek verir misin?
Ne? Doğru söylediği hiç var mı?
Yalan söylediği var mı abi?
Çok. Her dakika yalan.
Bir tane söyle abi, ben de bileyim. Hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun. O zaman sen onun kanalısın.
Hatta dedim papaza Amerika'ya vermem ben papazı dedi mi hiçbir zaman? Ama ertesi gün gönderdi.
Sana hayırlı işler oğlum.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladı bugün.
Kemal Kılıçdaroğlu'na kim oy verir ya?
Vermezler mi abi? Neden abi?
Ya çünkü doğru adam olduğu için bu millet yalana dolana alışmış, anladın? Alışmış bu reislerinin yalanına. Bu millete o dilden konuşmak lazım. Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu hakikaten hiç doğru söylüyor. Hiçbir şey de yok yani. Ama vermezler.
Dürüstlük yakışmıyor mu abi?
Efendim? Ülkede dürüstlük yakışmaz ya.
Dürüstlük yakışmıyor mu?
Yalan dolan olacak, insanları kandıracaksın. Vallahi öyle böyle lazım.
Ülke ne durumda abi peki ekonomik olarak?
Berbat.
Abla Kemal Kılıçdaroğlu bugün adaylığını açıkladı. Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı Kemal Kılıçdaroğlu.
Olabilir, güzel, doğru bir insan.
Oy verecek miyiz abla?
Değişiklik olsun. Anladınız mı? 22 senedir aynı hükümetle burası bu şekildeyse insanların alım gücü, yoksulluk sınırı bu kadar, refah seviyesi bu kadar düşmüşse bir şeyleri değiştirmek gerekiyor bu memlekette. Eğer değiştirmiyorsanız Aynı kaderi yaşamaya mahkumsunuz. Bugün çarşıyı dolaşıyorum bakın. Eskiden çocukluğumdan beri 51 yaşındayım. Buraya geldiğimde toplumun orta ve alt düzeyindeki hepsi Türk. Türkçe konuşurdu. Şimdi Türkçe konuşan insan adres sormak için, bulmak için 15 dakika soruyorsun. Türk müsün, Türk müsün? Ya adamların cenneti yaptınız buraya ya. Ya bu kadar da vatanına, bu kadar da insanlarına hain bir toplum olur mu ya? Biz yaşamıyoruz ya. Biz sürünüyoruz. Sürünmek ne demek ya? Adamlar güllük gülistanlık içinde dolaşıyorlar. Alışveriş yapıyorlar.
Kendi ülkemizde biz turist olmuşuz.
Rahatlar. Biz kendi ülkemizde mülteciyiz ya.
Kendi ülkemizde biz turizm. Aynen.
Bu kadar üzücü, bu kadar kötü bir şey olamaz. Daha kötü ne olabilir diye düşünüyorum ya. Yani insanın Suriye'ye göçüp buraya gelesi var. Mülteciler çok daha bizden refah seviyesi yüksek şekilde yaşıyor. Çünkü hayatları, standartları farklı. Vergilerden muaflar. Dükkan açtıklarında herhangi bir sorunları yok. Aksaray'a gidin, Beyazıt'a gidin. Türk dükkan, Türk tabelası kalmadı ya. Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde ne demek bu ya?
Üzülüyor muyuz abla?
Üzülmek ne demek ya? Arap sevicilerin eline düştük. Halimize bakın ya.
Aynen öyle abla.
Sana da sorayım ustam.
Sor.
Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı.
Ya hangisi bir şey diyemiyorum ya.
Ekonomi nasıl peki? Ekonomiden bahset.
Güzel kardeşim, demokratik doğru olan, ortakçı, birliktelik içinde olan, ülkemiz için faydalı olan herkes iyidir. Önemli olan niyetlerdir burada. Kim olduğu değil, A'sı B'si değil.
Hangisi iyi olacaksa o olsun.
Ülkenin refahı, insanların güzelliği önemlidir burada. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ama ben mülteciyim burada. Öyle hissediyorum kendimi.
Aynen öyle.
Kendi ülkemde bu pozisyonda ağlayarak iniyorum, buraya geliyorum. Acaba gerçekten Türkiye'de miyim diye ya. Hayatımda imkanlarım olduğu halde yurt dışına çıkmayı hiçbir zaman yabancı bir yerde yaşayacağımı düşünemedim ben. Hiçbir şekilde. Ama bugün gideyim mi diye düşünüyorum. Bir tek çocuk büyüttüm ben ya. Bir tek çocuk. Bir kendi başıma, bir kadın başına ya. Hayatımı, ömrümü o çocuğa verdim. O çocuğu burada vatanına, milletine iyi bir insan olsun diye yetiştirdim. Ama şimdi çocuğuma diyorum ki git. Kuzeninle git İngiltere'ye. Sürün sen de git. Bir şekilde bulursun yolunu. Ben niye diyeyim ya, üniversite eğitimi görmüş bir insanım, yüksek lisansı olan bir insanım. Yazık günah değil mi benim çocuğuma yetiştirdiğim insanıma? Bütün kaliteli, düzgün insanlarımızı niye yollayalım biz ya? O çocuklara, o geleceğe ihtiyacımız var. Niye bizim çocuklarımız üniversite mezunu geldiğim yerde, çalıştığım yerde temizlik personeli olarak çalışıyorlar ya?
Acı bunlar ya, çok acı. Millet olarak düştüğümüz durum çok acı. Kim gelirse gelsin önemli değil. Düşüncesi demokratik, özgün, katılımcı bir demokrasiyle yönetilmek istiyoruz biz. Tek adam yönetimi değil. Tek insan yönetimi, tek insan krallığını kurdu bize şu anda.
Mesela ben gidiyorum.
Nereye abi?
Beykoz'a. Görüşürüz.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Tek adam bize krallığını kurdu ya. Bu saltanat da bitecek, bu krallık da düşecek. Bir insanın karnını doyuracak ekmeği yoksa açlık en büyük silahtır. Dünyadaki en büyük silahtır kardeşim. Kolay gelsin, teşekkür ederim.
Teşekkür ettik abla, çok sağ ol. Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Ülke batar abi.
Neden abi?
Abi ben sonuna kadar reisçiyim ya.
Neden reis Recep Tayyip Erdoğan?
Benim Allah ömrümden alsın, onun ömrüne koysun abi.
Peki Kılıçdaroğlu kazanırsa ne olur abi?
Ülke elden gider abi.
Nereden biliyoruz abi? Şu anda Araplara verilmiş zaten, Katarlara verilmiş.
Abi din kardeşimiz.
Din kardeşimiz. Yapma abi.
Din kardeşim. Abi Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladı abla, Cumhurbaşkanı adaylığını. Oy verir misin abla?
Hayırlı uğurlu olsun, herkes verirse biz de veririz.
Teşekkür ettik.